Bursa'nın Nilüfer ilçesindeki cemevi ve morgun elektriği faturası ödenmediği gerekçesiyle kesildi. Alevi Kültür Dernekleri Bursa Şubesi'ne bağlı cemevi ve morgun elektriği kesildi. Gerekçe faturasının ödenmemesi. Alevi Kültür Dernekleri Bursa Şubesi Başkanı Nesimi Üçler Toprağı, cemevimizi ticarethane olarak nitelediler. Bizler de bunu protesto etmek için elektriğimizi ödemedik. Camilerimizin elektrik faturaları devlet tarafından karşılandığı gibi bizim ibadethanemiz olan cemevimizin aydınlatma faturaları da devlet tarafından ödenmesi eşit yurttaşlık talebimizdir dedi. Alevi Kültür Dernekleri Ocak ayında cemevlerinin ticarethane değil ibadethane olduğunu belirterek yüksek, yüksek gelen elektrik faturalarını ödemeyeceklerini açıklamışlardı. İktidar da bunun üzerine cemevlerinin elektrik tüketiminin 1 Mart itibarıyla konut statüsü üzerinden alınmasına karar vermişti.